Gayet güzel abi, gayet güzel.
Dur yavaş dur bir dakika, acele etmeyin.
Helal be.
Gel abi. Gel gel gel. Destek yap.
Hadi hadi.
Başını destekle.
Başını desteklen Kazım.
Furkan hoş geldin.
Hadi arkadaşlar bu tarafa gelin bakalım.
Abi, bir dakika. Hadi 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 başını.
Saat on dokuz otuz altı.
Hadi.
İshak Kurtarma ekibinin
Furkan az kaldı Furkan.
Tutun abi.
Furkan kardeşimizi
Bir dakika ben ben şey yapacağım. Kardeşim geçmiş olsun.
çıkarıyoruz. Allah'a çok şükürler olsun.
Abi düz çek, düz çek.
Bir dakika.
Bir dakika durun.
Bekle abi bekle biraz
Dur. İyisin değil mi? Ayağımı, ayağımı kurtar abi.
iki bin yedi doğumlu.
Bir dakika abi. Gelin. Haydi.
Malzeme kalmadı.
Haydi.
Yavaşça.
İndim indim. Ya orada dikkat edin kayma.
Yavaşça.